Selam dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. 2014 yılında Boğaziçi Üniversitesi'nde mezun olan Fahriye Evcen'in okul yıllığı yeniden gündem oldu. Mezuniyet töreninde arkadaşlarıyla mutluluk pozları veren Evcen'in yıllığına hiçbir arkadaşının bir şey yazmaması görenleri bir hayli üzdü. Bir diğer haberimiz ise Etiler'de gittiği bir eğlence sonrası görüntülenen Aleyna Tilki'nin eteğini kontrol etmekte zorlandığı anlar sosyal medyada günün en çok konuşulan konularından biri oldu. Tilki daha önce yaptığı bir açıklamada benim ne giydiğim değil ne de hissettiğim konuşan insanlara ihtiyacım var demişti. Bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm paylaşımlardan anında haberdar olursunuz. Şimdilik kendinize iyi bakın.